Bilgi almak istiyorum, öğrenmek istiyorum diyebiliyor. Biliyorsunuz Kur'an'da Cenab-ı Hak bir sureyi buna konu etti. Mücadele suresi, tartışan kadın anlamındaki bir sure. Bu ayetlerle başladı. Kadın geldi, hem de sorduğu konu yani eşiyle arasında yaşadığı özel bir konu. Normalde belki sormaktan haya edeceği bir insanın utanacağı, sıkılacağı. Hani bazen vatandaş böyle kağıda yazıyor isimsiz, kürsüye bırakıyor. Hoca cevaplasın cemaatin arasında ama o kendini gelip doğrudan soramaz. Utanır, sıkılır. Bizim bak 14 asır geçmiş erkeğimiz bile özel bir konuyu getirip soramıyor. Biz bilgi almanın önüne bir dünya bariyer koymuşuz. Cenab-ı Hak ise "Vallahu la yestahi minel hak" onu öğretmiş. Allah hakta hakkı öğrenmekten, söylemekten haya etmez. Bilgi öğrenmek kutsaldır, öğrenme hakkı kutsaldır. Bunu haya bile, ki İslam hayayı çok yüceltir. Yani İslam hayayı, iffeti çok yüceltir. Ama öğrenmeye sıra gelince onu geri çekiyor. Diyor ki öğrenme daha önemli. Buyur öğrenmek için bunu şey yap. Geldi kadın, yaşadığı olay da gece kocasıyla kavga etmişler. Kocası da bunun üzerine zihar yapmış. Zihar dediğimiz yani bir cahiliye adeti. Kızınca diyor ki senin sırtın bana anamın sırtı gibi olsun. Bu şey demek yani artık sen anam neyse sen de olsun demek. Aradan zaman geçiyor biraz, adam sakinliyor. Sonra yatmaya sıra gelince de eşiyle buluşmak istiyor. Kadın diyor ki dur hele dur. Demin sen böyle bir şey dedin. Bunun bu yeni girdiğimiz dinde yani İslam'da karşılığı ne bilmiyoruz. Bu hakikaten seni benden ayırdı mı? Bu bir cürüm teşkil etti mi? Anlamsız mı değil mi? Sen uzak dur bakayım benden. Yarın git bunu Resulullah'a sor. Adam ben sormam diyor. Adamın gidip soramayacağı bir şeyi bu ensar kadını çıkıp geliyor. Resulullah'ın dibine sokuluyor. Ama biraz herhalde utangaç, hani başkaları da duymasın diye dipten böyle anlatıyor. Resulullah bakıyor ki biraz tedirgin. Hani duymadım gibi, duyamadım gibi tekrar edince nefesini toplasın, rahat anlatsın. Yani ensar kadınları değil sadece cesaretli olan, bilginin önündeki bariyerleri kaldıran biri var. Büyük muallim. O cesaret veriyor. Böyle bir olay yaşandığında ya utanmaz demiyor. Saygıyla karşılıyor, cevap veriyor. Yani Hazreti Ayşe diyor ki bir defasında kadın nasıl temizleneceğini soruyor.
Regil halinden sonra işte Resulullah şöyle şöyle tarif ediyor. Daha ayrıntı soruyor. Allah'ın Resulü'nü zorlamış. Ya kadın işte şöyle yaparsın diye artık sıkışınca Resulullah, Hazreti Ayşe diyor ki çektim aldım götürdüm arkaya, dedim ki bak böyle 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 diye. Dolayısıyla bu düzeyde bir öğrenmenin kutsandığı, bilginin onu cennete giden yol olarak görüyorlar. Cennetin yolu öğrenmekten geçiyor. Bir kimse Allah için bilgi öğrenmeye yönelirse seleke tariqan yebtagî bihi ilmen sehhelallahu bihi tariqan ilel cenneti. Bir kimse ilim öğrenmek maksadıyla bir yola girerse Allah o kişinin yolunu cennete kolaylaştırır, cennete çıkarır. Yani hadisleri şöyle bir kana koyun, bir de ayetleri hatırlayın. Yani ne dedi Cenab-ı Hak? Kul hel yestevillezine ya'lemuna vellezine la ya'lemuna. Bilenler, bilmeyenler bir mi? Sonra kalktı dedi ki hel yestevi zulumatu ven nur. Karanlıkla aydınlık bir mi? Velel zillu velel harur. Gölgelikle sıcaklık bir mi? Bunlar nasıl bir değilse bilgiyle bilgisizlik de bir değil. Bu ikisi birbirinden tamamen apayrı. O bakımdan erkeğe gelince böyle, kadına gelince ya cahili de bir bunların, değil mi ki kadın, bunun alimi de bir. Neticede işte şöyle. Bu bizde olan ve hak dinde olan bir şey değil. Bu batıl bir yaklaşım ve maalesef ki ümmetimize de sirayet etmiş. Yani diyelim ki annelerimiz, babaannelerimiz, ya o nesillere falan gittiğimizde özellikle kadınların, yani o yokluk yıllarında da özellikle biraz daha geri tutulduklarını bu anlamda öğrenme hakkından, bilme hakkından. Ama gidiyorsun 14 asır öncesine Resulullah'ın toplumunda aman Allah'ım erkeklerle at başı öğrenme hususunda didişiyorlar. Kadın böyle sessiz sessiz söylerken Resulullah dedi ki, tekrar ettirdi ona. Tabi duymadım duymadım yapıyor. Ayetler nasıl geldi? Onlar dip dibe konuşurken Resulullah daha dibindeyken duymadım derken Cenab-ı Hak dedi ki قَدْ سَمِعَ اللّٰهُ قَوْلَ الَّتِي تُجَادِلُكَ ف۪ي زَوْجِهَا. Kocası hakkında seninle tartışan kadını Allah kesinlikle duymuştur. Resulullah orada, etraftakiler ne söylüyor bu kadın duyamıyorlar. Cenab-ı Hak Allah kesinlikle duydu. Vallahu yesma'u tehavvurakuma. Allah sizin bu diyaloğunuzu işitiyor. Sure böyle başladı. O sahneyi bize resmetti. Cenab-ı Hak niye bu sahneyi Kur'an'da resmetti? Mücadele diye Kur'an'da niye kocasını şikayet eden kadın, bilgi öğrenme amaçlı gelen kadını Cenab-ı Hak bu kitabında, yani bir insan bir ayete konu olmayı istemek kadar o dönem açısından üstün bir şey yok yani. Ayete konu olmak şöyle dursun, onu hani ondan ümidini kesiyor çoğu sahabi. Bazıları hani Resulullah'ın dilinden bir anılayım diye. Abdullah bin Ömer mesela Anne, kız kardeşi Hazreti Hafsa'ya diyor ki Resulullah benimle ilgili bir şey söyledi mi? Vallahi diyor hatırlam ya diyor bir gün konuştur, konuyu bana getir. İşte Abdullah falan de bir şey söylesin benimle ilgili. Hazreti Hafsa da eşi Resulullah'ın annemiz işte Abdullah'a ne dersin? Abdullah'la ilgili Resulullah anlıyor. Diyor ki İnnehu la'abdun salihun. Valla salih bir kul. Levla ennehu yakumu billeyl. Gecede kalksa kalkmıyormuş geceleri. O zamanlar bekar böyle mescitte yatıyor. Resulullah da demek ki o terbiyesi altındakileri uzaktan uzağa gözetliyor. Ama mesajı gidip ona doğrudan vermiyor bakın. Onun arandığı bir yerden kucağına bırakmış. Bir de geceleri kalksa yok mu? Abdullah diyor ki o günden sonra geceleri kalkmayı bırakmadım. Dolayısıyla düşünün Resulullah'ın dilinden anılmak bile nadide bir şeyken ayette Cenab-ı Hakk'ın kelamında yer almak o kadının aklına gelir miydi? Sabah kim bilir ya boş ver vazgeç falan, başkası zıharla ilgili hükmü öğrensin. Ben ne diye gidiyorum diye kim bilir içine kadar geri çekti. Ama Allah'ın katında bilginin peşine düşen bu kadını Cenab-ı Hak öyle yüceltti ki o günden bugüne nice mabetlerin duvarlarında o kadının elleti tucadiluka kadını yankılandı. Değil mi? Okuyoruz biz de ayetlerde. قَدْ سَمِعَ اللّٰهُ قَوْلَ الَّتِي تُجَادِلُكَ فِي زَوْجِهَا وَتَشْتَكِي اِلَى اللّٰهِ. Allah'a şikayet ediyor durumunu. Vallahu yesma'u tehavvurakuma. Allah sizi duyuyor. Bir gün Hazreti Ömer bu kadın işte yolda imareti zamanında denk gelmişler. Kadın bir şeyler soruyor, konuşuyor, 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 konuşuyor. Yanında Hazreti Ömer o zaman halife. Çok geniş bir muhitte siyasi otoritesi var. Savaşları yönetiyor, değil mi? Bir yandan Farslıları, bir yandan Romalıları tedirgin ediyor İslam artık. Büyük bir komutan. Bugün dünya tarihinde insanlığı en etkileyen 100 şahsiyette kaçıncı sıradadır Hazreti Ömer? 8. sıradadır. Nice çok bildiğiniz figürden çok daha öndedir. Batılı çalışmalarda bu. Birinci sırada kim var?
Peygamberimiz.
Hazreti Peygamber. Michael Hardy'nin insanlık tarihini en güçlü etkileyen 100 şahsiyet. Amerikalı bu yazar. Orada Resulullah birinci sırada, yanılmıyorsam Hazreti Ömer 8. sırada. Şimdi tabii böyle büyük bir devlet başkanı, kadın konuşturuyor, konuşturuyor. Etrafındakiler ya bu kim bu kadın falan. Hazreti Ömer buna böyle hala bekliyor, evet evet diyor, evet evet diyor, dinliyor.
Sözü bitince kadının, ayrılınca oradan dediler ki ya emir müminin. Hazreti Ömer kendisine emir müminin dedirtiyordu. Hilafet Hazreti Ebu Bekir'de bitti. Yani diyordu ki yani o Resulullah'ın halifesiydi. Ben olsam olsam Ebu Bekir'in halifesi olurum. Ne diyeceksiniz bana? Halifetu halifeti Resulullah mı diyeceksiniz? Benden sonrakine ne diyeceksiniz? Halifetu halifetu halifeti halifeti. Bu böyle olmaz dedi yani. Bu böyle. Bu başka bir isim bulun bana. Düşündüler, taşındılar. Bazı teklifler oldu. Birileri ki Emirül Müminin. İlk beğenmedi müminlerin emiri böyle bir şey paye ve yükseklik. Sonra neyse kabul etti bunu. O yüzden ona öyle sesleniyorlardı. Dediler ki ya Emirül Müminin, yani sen ki böyle bir büyük devletin başındasın, ordular senin emrinde, geniş coğrafya, yarımadanın dışında ordular nerelere kadar gelmiş, değil mi? Anadolu'ya kadar gelmiş. Anadolu, değil mi? Bildiğim kadarıyla Diyarbakır Hazreti Ömer zamanında fethediliyor. Düşünelim, Diyarbakır'da dahil sınırlara. Böyle bir adam, bir kadın onu uzun uzun ayakta tutuyor, bir şeyler söylüyor, söylüyor, bekletiyor. Ayrılınca dediler yani neydi bu kadına bu kadar şey verdin? Deli misiniz dedi siz ya. Allah'ın arştan ben onu duyuyorum dediği kadın o. Ben nasıl onun sözü bitmeden ayrılabilirim? O mücadeledeki kadın. قَدْ سَمِعَ اللّٰهُ قَوْلَ الَّتِي تُجَادِلُكَ فِي زَوْجِهَا. Bu kadın Cenab-ı Hakk'ın katında bu payeye neyle erdi? Hangi üstünlüğüyle erdi? İlmin peşinde samimiyetle koşmasıyla. Bu ilim böyle üstünlük getirir. يَرْفَعِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah iman edenlerden ilim peşine düşenleri, kendilerine ilim verdiklerini derece derece yükselttiğini söylüyor. Derece derece ilimle yükseliniyorsa bu yol sadece yükselmek erkeklerin mi hakkı? Kadınların neden değil? Demek ki bu kadının bu ilmin peşine adım atmasını Cenab-ı Hak o kadar beğendi ki Kur'an'da ilmin peşinde koşan bir erkek değil bir kadın böyle bir sureye rengini verdi.